Merhabalar arkadaşlar, Yine Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. dört rengim var. Yeşilin markası Suni İpek Leylak, diğerlerinin markaları Altın Başak elli numara. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden modelimin alt kısmının bir gülünü yaptım. Zürafalarımı önce, önce bir hafta önceden farklı bir renkle yapmıştım. Şimdi farklı bir yeşil üstüne geçtim. Sizler ikisini aynı renkte yapabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Modelimizin arasında bir, iki, üç, dört tane boş zürafa bırakıyoruz. beşinci zürafamın başına geri dönüyorum. Ara kısmını oluşturacağız. Hemen zürafamın içine batarak tepede ufak bir pırpır yapıyorum. Birinci zürafama aşağı iniyorum. Yanındaki zürafamı batarak bir zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine batıyorum. Zürafamın içine batarak tepeye bir pırpır yapıyorum. Birinci zürafama aşağı iniyorum. Bir tane zürafa yapıyoruz. Tekrarlıyoruz arkadaşlar. Zürafamızın başına batıyorum. Zürafamın içine batarak başına bir pırpır yapıyorum. Modelin arasında dilediğiniz kadar süslemeleri yapabilirsiniz. İdeal olarak sekiz tane yapabilirsiniz. Şöyle hemen model çıkaracağım için ben ara kısmında altı tane süsleme yapacağım.
Sizler sekiz tane yapabilirsiniz. Şöyle hemen beşinciyi de yaptık. Altıncıya geçiyoruz. Bir zürafa, tepeye bir pırpır. Evet, ara kısmını da bu şekilde yapıyoruz. Bazen çift düğüm atıyorum alt kısımlara, bazen tek düğüm, alışkanlık olmuş. Hemen modelimizin arasında dört tane boş zürafa yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. İniş zürafamızla beraber beş oluyor. Modelimizin arasında iki tane boş zürafa bırakıp üçüncüye batarak burada bir yuva oluşturacağım. Zürafalarım küçük olduğu için ben iki tane bırakıyorum. Sizler büyük yaparsanız bir tane bırakabilirsiniz. Hemen yuvamızın başına geri dönüyoruz. Yuvamın içine batarak şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıp burada sinek kanadı oluşturalım. Tekrarlıyoruz. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Toplamda buraya dört tane sinek kanadımızı yapacağız. üç, bir tane daha yapacağız. Bir pırpır, tepeye çıkıyoruz. Yuvamızın içine iniyoruz. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. dört tane sinek kanadımız tamamlandı. Birinci zürafamıza aşağıya iniyoruz. Buradan da dört tane boş zürafa ara kısmına bırakıyoruz. iki, üç ve dört. Hemen beşinci zürafama ara kısmının süslemelerini yapacağım. beşinci zürafamın başına geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak tepeye bir pırpır yapıyorum.
Birinci zürafamıza aşağı iniyoruz. Ara kısmını yaptığımız gibi burayı da yine altı tane tamamlıyoruz. Model çıkaracağım için ben dört tane yeterli buluyorum. Şu başta üç tane dört tane yapmıştık. Hemen buraya da üç dört tane yapalım. Evet, burayı da tamamlayacağım. İpimi keseceğim. Gülüm için ipimi alıp hemen geleceğim. Evet, ve krem rengi ipimi aldım. Orayı tamamladım. Hemen buradan birinci sinek kanadımızın iniş ipine batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Diğer sinek kanadımın iniş ipine batarak burada bir yuva yapıyorum. Bu şekilde olması yeterli. Yuvamın içine batarak başını geri dönüyorum. Hemen yuvamın içine tekrar batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Aynı boyutta bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Hafif sola kaydıralım. Pırpırımın içine batarak tepede pırpırlar yapıyorum. Bir. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. iki. Yuvamızın içine aşağıya iniyoruz. İnerken ipimizi hafif bol bırakalım. İpimi düşürdüm. Evet. Tekrar yuvamızın içine batıyoruz. Burayı yine aynı ebatta bir pırpır yapıyorum. Küçülteceğim biraz. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Tepede iki pırpır yapıyoruz. Küçülteceğim. Bir.
İki pırpır yapıyoruz. Hemen tekrar yuvamızın içine aşağı iniyoruz. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrar aynı işlemle bir tane daha yapacağız. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Yuvamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi hafif bol bırakıyoruz. Bu şekilde. Burayı bir pırpır yapmıştık başta. Tekrar bu tarafa da bir tane pırpır yapıyoruz. Buradan hemen ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp hemen geleceğim. Evet, sarı rengi ipimi aldım. Hardal sarısı. Hemen kalan ikisini kanadımızın birincisinin iniş ipine batarak burada ipimi iki düğümle sabitliyorum. Hemen diğer sinek kanadımın iniş ipine geçiyorum. Buradan ilk yapmış olduğumuz gibi buraya da bir yuva oluşturuyoruz. Yuvamızın içine batarak başına geri dönüyoruz. Yuvamın içine batıyorum. Buradan bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı ebatta bir pırpır daha yapacağım. Pırpırımın başına batıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede iki pırpır yapıyoruz. Aynı ilk beyaz krem rengi gülümüzün aynısını buraya da yapacağım. Sonrasında bir gül daha yapmıştık şu tarafa, alt kısmını. Oraya da aynı işlemle bir gül daha yapacağım. Son haliyle bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. İğnem, ipim iğnemden çıktı. Genelde vaktinizi almayayım diye ip takma işlemlerini, kesme işlemlerini kamera arkasında yapıyorum arkadaşlar. Bunlar videoyu hafif uzatıp değerli vaktinizi alacağı için bu tür işlemleri kamera arkasında yapıyorum.
İpimiz kısaldığı zaman yeni öğrenenler için ipimizin ucuna bir düğüm atıyoruz ve tekrardan tek katlı ipimizle modelimize devam ediyoruz. Bu gülümüzü de bitirelim madem az kalmış. Yuvamızın içine iniyoruz. Tekrar bu tarafa da bir tane pırpır yapıyoruz. İkinci gülümü de bitirdim. Diğer gülümü de aynı işlemle yapacağım. Son halini bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bugün de Gülizar Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Bu modeli Instagram üzerinden yollayıp yapmamı rica ettiler. İnşallah beğenmişsinizdir Gülizar Hanım. Buradan da sizlere sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış beş yetmiş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlar masraf karşı tarafa ait olmak şartıyla arkadaşlar. İğne oyası gerçekten de zor bir iş. İğneyi işliyoruz. İğne ile kuyu kazıyoruz. Lütfen bir beğeniyi, ücretsiz bir şekilde abone olmayı bizlere çok görmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.